10. Hücceti İmaniye 20. Mektup Bismihi Sübhane Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih Bismillahirrahmanirrahim La ilahe illallah vahdehu la şerike leh Lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit Ve huve hayyun la yemut Bi yedihil hayr Ve huve ala kulli şeyin kadir Ve ileyhil masir Sabah ve akşam namazından sonra tekrarı pek çok fazileti bulunan ve bir rivayeti i sahihada ismi azam mertebesini taşıyan şu cümleyi i tevhidiyenin on bir kelimesi var. Her bir kelimesinde hem birer müjde ve beşaret, hem birer mertebeyi i tevhid-i rububiyet, hem bir ismi azam noktasında bir kibriyay vahdet ve bir kemal-i vahdaniyet vardır. Bu büyük ve ulvi hakikatların izahını sair sözlere havale edip, bir vade binaen şimdilik mücmel bir hülasa suretinde iki makam bir mukaddime ile ona bir fihriste yapacağız. Mukaddime Kat'iyen bil ki hilkatin en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi imanı billah'tır. Ve insaniyetin en ali mertebesi ve beşeriyetin en büyük makamı imanı billah içindeki marifetullah'tır cin ve insin en parlak saadeti ve en tatlı nimeti o marifetullah içindeki muhabbetullah'tır. Ve ruhu beşer için en hali sürur ve kalbi insan için en safi sevinç o muhabbetullah içindeki lezzeti ruhaniyedir. Evet, bütün hakiki saadet ve halis sürur ve şirin nimet ve safi lezzet elbette marifetullah ve muhabbetullah'tadır. Onlar onsuz olamaz. Cenabı ı Hakk'ı tanıyan ve seven nihayetsiz saadete, nimete, envara, esrara ya bil kuvve veya bil fiil mazhardır. Onu hakiki tanımayan, sevmeyen nihayetsiz şekavete, alama ve evhama manen ve maddeten müptela olur. Evet, şu perişan dünyada, avare nev'i beşer içinde, semeresiz bir hayatta sahipsiz, hamisiz bir surette, aciz, miskin bir insan, bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder? İşte bu avare nev'i beşer içinde, bu perişan fani dünyada, insan sahibini tanımazsa, malikini bulmazsa, ne kadar bir çare sergerdan olduğunu herkes anlar. Eğer sahibini bulsa, malikini tanısa, o vakit rahmetine iltica eder, kudretine istinat eder, o vahşetgah dünya bir tenezzühgaha döner ve bir ticaretgah olur. Birinci makam, şu kelamı ı tevhidinin on kelimesinin her birinde birer müjde var ve o müjdede birer şifa ve o şifada birer lezzet-i maneviye bulunur. Birinci kelime, La ilahe illallah da şöyle bir müjde var ki, hadsiz hacata müptela nihayetsiz adanın hücumuna hedef olan ruhu insani şu kelimede öyle bir noktayı istimdat bulur ki bütün hacatını temin edecek bir hazine rahmet kapısını ona açar ve öyle bir noktayı istinat bulur ki bütün adasının şerrinden emin edecek bir kudret-i mutlakanın sahibi olan kendi mabudunu ve halikını bildirir ve tanıttırır sahibini gösterir maliki kim olduğunu irae eder ve o irae ile kalbi vahşeti mutlakadan ve ruhu hüznü elimden kurtarıp ebedi bir ferahı daimi bir süruru temin eder. İkinci kelime vahdehu şu kelimede şifalı saadetli bir müjde vardır şöyle ki kainatın ekser envai ile alakadar ve o alakadarlık yüzünden perişan ve keşmekeş içinde boğulmak derecesine gelen ruhu beşer ve kalbi insan vahdehu kelimesinde bir melce bir halaskar bulur ki onu bütün o keşmekeşten o perişaniyetten kurtarır yani vahdehu manen der Allah birdir başka şeylere müracaat edip yorulma onlara tezellül edip minnet çekme onlara temelluk edip boyun eğme Onların arkasına düşüp zahmet çekme, onlardan korkup titreme. Çünkü sultanı kainat birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında, her şeyin bizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan her matlubunu buldun, hadsiz minnetlerden, korkulardan kurtuldun. Üçüncü kelime la şerike leh. Yani Nasıl ki uluhiyetinde ve saltanatında şeriki yoktur, Allah bir olur, müteaddit olamaz. Öyle de rububiyetinde ve icraatında ve icadatında dahi şerik yoktur. Bazen olur ki sultan bir olur, saltanatında şeriki olmaz, fakat icraatında onun memurları onun şeriki sayılırlar ve onun huzuruna herkesin girmesine mani olurlar. Bize de müracaat et derler. Fakat ezel ebed sultanı olan Cenabı Hak saltanatında şeriki olmadığı gibi icraat-ı rububiyetinde dahi muinlere, şeriklere muhtaç değildir. Emri iradesi, havlu kuvveti olmazsa hiçbir şey hiçbir şeye müdahale edemez. Doğrudan doğruya herkes ona müracaat edebilir. Şeriki ve muini olmadığından o müracaatçı adama yasaktır. Onun huzuruna giremezsin denilmez. İşte şu kelime ruhu beşer için şöyle bir müjde verir ki imanı elde eden ruhu beşer manisiz, müdahalesiz, hailsiz, mümanaatsız her halinde, her arzusunda, her anda, her yerde o ezel ve ebed ve hazain rahmet maliki ve defain saadet sahibi olan Cemil-i Zülcelal Kadir Zülkemal'in huzuruna girip hacatını arz edebilir ve rahmetini bulup Kudretine istinad ederek kemali ferah ve süruru kazanabilir. Dördüncü kelime lehul mülkü yani mülk umumen onundur. Sen hem onun mülküsün hem memlûküsün, hem mülkünde çalışıyorsun. Şu kelime şöyle şifalı bir müjde veriyor ve diyor: Ey insan, sen kendini kendine malik sayma çünkü sen kendini idare edemezsin. O yük ağırdır kendi başına muhafaza edemezsin. Belalardan sakınıp lebazımatını yerine getiremezsin. Öyleyse beyhude ızdıraba düşüp azap çekme. Mülk başkasınındır. O malik hem kadirdir, hem rahimdir. Kudretine istinad et, rahmetini ittiham etme. Kederi bırak, keyfini çek, zahmeti at, safayı bul. Hem der ki, manen sevdiğin ve alakadar olduğun, ve perişaniyetinden müteessir olduğun ve ıslah edemediğin şu kainat bir Kadir-i Rahim'in mülküdür. Mülkü sahibine teslim et. Ona bırak. Cefasını değil, safasını çek. O hem hakimdir, hem rahimdir. Mülkünde istediği gibi tasarruf eder, çevirir. Dehşet aldığın zaman İbrahim Hakkı gibi Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler de pencerelerden seyret içlerine girme. Beşinci kelime, lehul hamdu, yani hamdü sena, medih ve minnet ona mahsustur, ona layıktır. Demek nimetler onundur ve onun hazinesinden çıkar. Hazine ise daimidir. İşte şu kelime şöyle müjde verip diyor ki, Ey insan! Nimetin zevalinden elem çekme. Çünkü rahmet hazinesi tükenmez ve lezzetin zevalini düşünüp o elemden feryat etme. Çünkü o nimet meyvesi bir rahmet-i bi'nihayenin semeresidir. Ağacı bakı ise meyve gitse de yerine gelen var. Nimetin lezzeti içinde o lezzetten yüz derece daha ziyade lezzetli bir iltifat rahmeti hamd ile düşünüp lezzeti birden yüz derece yapabilirsin nasıl ki bir padişah zişanın sana hediye ettiği bir elma lezzeti içinde, yüz belki bin elmanın lezzetinin fevkinde, bir iltifat-ı şahane lezzetini sana ihsas ve ihsan eder. Öyle de, lehul kelimesiyle, yani hamd ve şükür ile, yani nimetten inamı hissetmekle, yani münimi tanımakla ve inamını düşünmekle, yani onun rahmetinin iltifatını, ve şefkatinin teveccühünü ve inamının devamını düşünmekle nimetten bin derece daha leziz manevi bir lezzet kapısını sana açar. Altıncı kelime Yuhyi yani hayatı veren odur ve hayatı rızık ile idame eden de odur ve levazımatı hayatı da ihzar eden yine odur ve hayatın ali gayeleri ona aittir ve mühim neticeleri ona bakar Yüzde 99 meyvesi onundur. İşte şu kelime şöyle fani ve aciz beşere nida eder, müjde verir ve der: Ey insan, hayatın ağır tekalifini omuzuna alıp zahmet çekme, hayatın fenasını düşünüp hüzne düşme, yalnız dünyevi ehemmiyetsiz meyvelerini görüp dünyaya gelişinden pişmanlık gösterme. Belki o sefine vücudundaki hayat makinesi hayıkalığıma aittir masarif ve levazımatını o tedarik eder ve o hayatın pek kesretli gayeleri ve neticeleri var ve ona aittir. Sen o gemide bir dümenci neferisin, vazifeni güzel gör, ücretini al, keyfine bak. O hayat sefinesi ne kadar kıymetli olduğunu ve ne kadar güzel faydeler verdiğini ve o sefine sahibi zatın ne kadar kerim ve rahim olduğunu düşün, mesrur ol ve şükret ve anla ki vazifeni istikametle yaptığın vakit o sefinenin verdiği bütün netaiç bir cihetle senin defteri amaline geçer sana bir hayatı bakiyeyi temin eder seni ebedi ihya eder. Yedinci kelime ve yumit yani mevti veren odur. Yani hayat vazifesinden terhis eder. Fani dünyadan yerini tebdil eder. Külfeti hizmetten azat eder yani hayatı faniyeden seni hayatı bakiyeye alır. İşte şu kelime şöylece fani cin ve inse bağırır der ki: Sizlere müjde, mevt idam değil, hiçlik değil, fena değil, inkraz değil, sönmek değil, firak-ı ebedi değil, adem değil, tesadüf değil, failsiz bir inidam değil. Belki bir faile hakim-i rahim tarafından bir terhistir bir tebdili mekandır. Saadet ebediye tarafına, vatan aslilerine bir sevkiyattır. Yüzde doksan dokuz ahbabın mecmâı olan alemi berzaha bir visal kapısıdır. Sekizinci kelime, vahve hayyun la yemut, yani bütün kainatın mevcudatında görünen ve vesile-i muhabbet olan kemal ve hüsn ve ihsanın hadsiz bir derece fevkinde bir cemal ve kemal ve ihsanın sahibi ve bütün mahbublara bedel bir tek cilve-i cemali kafi gelen bir mabudul lemyezel bir mahbubu la ezeli ve ebedi bir hayatı daimesi var ki şaibe-i zevalü fenadan münezzeh ve avarızı ı kusurdan müberradır İşte şu kelime cin ve inse ve bütün zîşura ve ehli muhabbet ve aşka ilan eder ki sizlere müjde, mahbublarınızdan nihayetsiz firakların yaralarını tedavi edip, merhem süren bir mahbubu bakiniz var. Madem o var ve bakidir, başkaları ne olursa olsun merak çekmeyiniz. Belki o mahbublarda, sebebi muhabbetiniz olan, hüsnü ihsan, fazlu kemal, o mahbubu bakinin cilve-i cemali bakisinden, çok perdelerden geçip, gayet zayıf bir gölgenin gölgesidir. Onların zeballeri sizleri incitmesin. Çünkü onlar bir nevi aynelerdir. Aynelerin değişmesi, şaşayı cemalin cilvesini tazeleştirir, güzelleştirir. Madem o var, her şey var. Dokuzuncu kelime, biyedihil hayır. Yani, her hayır onun elindedir. Her yaptığınız hayrat onun defterine geçer. Her işlediğiniz amali saliha yanında kaydedilir. İşte şu kelime cin ve inse nida edip müjde veriyor, diyor ki, Ey biçareler! Mezaristana göçtüğünüz zaman, Eyvah! Malımız harap olup, sayimiz heba oldu. Şu güzel ve geniş dünyadan gidip, dar bir toprağa girdik demeyiniz. Feryat edip, meyus olmayınız. Çünkü, sizin her şeyiniz muhafaza ediliyor. Her ameleniz yazılmıştır. Her hizmetiniz kaydedilmiştir. Hizmetinizin mükafatını verecek ve her hayır elinde ve her hayrı yapabilecek bir zat-ı zülcelal sizi celbedip yer altında muvakkaten durdurur. Sonra huzuruna aldırır. Ne mutlu sizlere ki hizmetinizi ve vazifenizi bitirdiniz. Zahmetiniz bitti, rahata ve rahmete gidiyorsunuz. Hizmet, meşakkat bitti ücret almaya gidiyorsunuz. Evet, geçen baharın defteri amalinin sayfeleri ve hidematının sandıkçaları olan tohumları, çekirdekleri muhafaza eden ve ikinci baharda gayet şaşalı, belki yüz derece aslından daha bereketli bir tarzda muhafaza eden, neşreden kadir Zülcelal. Elbette sizin de netayici hayatınızı öyle muhafaza ediyor, ve hizmetinize pek kesretli bir surette mükafat verecektir. 10. kelime: "Vahvâle külli şeyin kadir. Yani o vahittir, ehaddir, her şeye kadirdir. Hiçbir şey ona ağır gelmez. Bir baharı halk etmek bir çiçek kadar ona kolaydır. Cenneti halk etmek bir bahar kadar ona rahattır. Her günde, her senede, her asırda yeniden yeni icat ettiği hadsiz masnuatı, nihayetsiz kudretine, nihayetsiz lisanlarla şehadet ederler. İşte şu kelime dahi şöyle müjde eder, der ki, Ey insan! Yaptığın hizmet, ettiğin ubudiyet boşu boşuna gitmez. Bir dar mükafat, bir mahalli saadet senin için ihzar edilmiştir. Senin şu fani dünyana bedel, bâki bir cennet seni bekler ibadet ettiğin ve tanıdığın hâlık Zülcelal'in va'dine iman ve itimad et. Ona va'dinde hulfetmek muhaldir. Kudretinde hiçbir cihetle noksaniyet yoktur. İşlerine acz müdahale edemez. Senin küçük bahçeni halk ettiği gibi, cenneti dahi senin için halk edebilir ve halk etmiş ve sana vaad etmiş. Ve vaad ettiği için elbette seni onun içine alacak madem bil müşahede görüyoruz, her senede yeryüzünde hayvanat ve nebatatın 300 binden ziyade envalarını ve milletlerini kemal intizam ve mizan ile kemal sürat ve suhuletle haşredip neşreder. Elbette böyle bir kadiri zülcelal vadini yerine getirmeye muktedirdir. Hem madem her senede öyle bir kadiri mutlak haşrin ve cennetin numunelerini binler tarzda icat ediyor. Hem madem bütün semavi fermanları ile saadet ebediyeyi vad edip cenneti müjde veriyor. Hem madem bütün icraatı ve şuunatı hak ve hakikattır ve sıdk ve ciddiyetledir. Hem madem asarının şehadetiyle bütün kemalat onun nihayetsiz kemaline delalet ve şehadet eder ve hiçbir cihette naks ve kusur onda yoktur. Hem madem hulfulbat ve hilaf ve kizb ve aldatmak en çirkin bir haslet ve naks kusurdur. Elbette ve elbette o Kadir-i Zülcelal, o Hakîm-i Zülkemal, o Rahîm-i Zülcemal vaadini yerine getirecek, saadet-i ebediyye kapısını açacak. Adem babanızın vatanı aslisi olan cennete sizleri ey ehli iman idhal edecektir. 11. kelime ve ileyhil masir yani ticaret ve memuriyet için mühim vazifelerle bu dar imtihan olan dünyaya gönderilen insanlar ticaretlerini yapıp vazifelerini bitirip ve hizmetlerini itmam ettikten sonra yine onları gönderen Halık-ı dönecekler ve Mevla-i Kerimlerine kavuşacaklar. Yani bu dar-ı fani'den gidip dar-ı bâkîde huzur kibriyaya müşerref olacaklar. Yani esbab dağdasından ve vesaitin karanlık perdelerinden kurtulup Rabb-ı Rahimlerine makar-ı saltanat-ı ebedisinde perdesiz kavuşacaklar. Doğrudan doğruya herkes kendi haliki ve mabudu ve rabbi ve seyyidi ve maliki kim olduğunu bilecek ve bulacaklar. İşte şu kelime bütün müjdelerin fevkinde şöyle müjde eder ve der ki: Ey insan, bilir misin nereye gidiyorsun ve nereye sevk olunuyorsun? 32. sözün ahirinde denildiği gibi dünyanın bin sene mesudane hayatı bir saat hayatına mukabil gelmeyen cennet hayatının ve o cennet hayatının dahi bin senesi bir saat rüyeti cemaline mukabil gelmeyen bir Cemil-i zülcelal'in daire-i rahmetine ve mertebeyi huzuruna gidiyorsun. Müptela ve meftun ve müştak olduğunuz mecazi mahbublarda ve bütün mevcudat-ı dünyeviyedeki hüsn ve cemal onun cilve-i cemalinin ve hüsne esmasının bir nevi gölgesi ve bütün cennet, bütün ile bir cilve-i rahmeti ve bütün ihtiyaklar ve muhabbetler ve incizaplar ve cazibeler, bir lem'ayı muhabbeti olan bir mabud-u lemyezelin, bir mahbubu la yezalin daire-i huzuruna gidiyorsunuz ve ziyafetgâh-ı ebedîsi olan cennete çağrılıyorsunuz. Öyleyse kabir kapısına ağlayarak değil, gülerek giriniz. Hem şu kelime şöyle müjde veriyor, diyor ki, Ey insan! Fenaya, ademe, hiçliğe, zulümata, nisyana, çürümeye, dağılmaya ve kesrette boğulmaya gittiğinizi tevehüm edip düşünmeyiniz. Siz fenaya değil, bekaya gidiyorsunuz. Ademe değil, vücudu daimiye sevk olunuyorsunuz zulümata değil, alemin nura giriyorsunuz. Sahip ve maliki i hakikinin tarafına gidiyorsunuz. Ve sultan-ı ezeliğinin payitahtına dönüyorsunuz. Kesrette boğulmaya değil, vahdet dairesinde teneffüs edeceksiniz. Firaka değil, visale müteveccihsiniz.''